Derya'nın Yahya'nın ofisine sızıp o kasayı açması resmen yüreğimizi ağzımıza getirdi. İşin en bombastik tarafı ne biliyorsunuz değil mi? Kasanın şifresi. Yahya, Derya'ya evlenme teklifi ettiği günü şifre yapmış. Adam resmen "Seni unutamadım" diye bağırıyor. Ama gel de bunu etrafındakilere anlat. Derya o tek taşı kasadan çıkardığı an Büşra'ya yakalandı ya, işte orada ipler koptu. Büşra'nın "katil babanın hırsız kızı" demesi çok ağır. Ama Derya'nın "Sen bu kasanın şifresini bile bilmiyorsun" diye yapıştırdığı cevap tam bir kapak oldu. Yahya ise odaya girip ağırlığını koydu. O yüzüğün de o şifrenin de değişmeyeceğini söyleyerek Büşra'yı resmen ofis dışına itti. Bence Yahya burada sadece Derya'yı korumuyor. Aslında kendi geçmişine olan sadakatini de koruyor. Ama Büşra bu, durur mu? Kadın hırstan kuduruyor. Yakında bu kıskançlık yüzünden çok büyük bir hata yapacak, benden söylemesi. Terminalde işler iyice karıştı. Polisin otogarı basmasıyla herkes paket oldu. Tabii Yahya bu durumu hemen bir fırsata çevirdi. Bütün suçu Zülfikar Karslı'nın üzerine yıktı. Güya Zülfikar herkesi polise ihbar etmiş gibi gösterdi. Esenler alev alev yanarken Yahya'nın o kalabalığı manipüle edişini izledik. Zülfikar bize ihanet etti diye gazı bir verdi. Millet galeyana geldi. Bu arada Büşra, Yahya'yı sorguda bile darlamaya devam ediyor. Adam nezarette, canı burnunda, "Bizimki yüzüğün nerede?" diye soruyor. Yahya'nın "Alnıma Büşra'nın kocası mı yazdırayım?" Çıkışı aslında aralarındaki o sahte evliliğin ne kadar sallantıda olduğunun kanıtı. Öte yandan Kudret Hanım'ın evinde de sular durulmuyor. Gülendam hamilelik şekeriydi. Nikahtı derken kendi dünyasında ama Zülfikar'ın o masadaki tabağının babası tarafından fırlatılması, aslında Doğu Kapı'nın çöküşünün sembolü gibiydi. Gelelim bölümün en yok artık dedirten kısmına. Yahya ve Zafer bir anlaşma yapmıştı hatırlarsanız. Zafer ona güvenli yolları verecek, Yahya da ona Doğu Kapı'yı. Ama Yahya kuralına göre oynamıyor. Zafer'i resmen ofiste sandalye bağlatıp paketledi. Esenler yanıyor. Sakin sakin izle diyerek aslında terminalin tek hakimi benim mesajını verdi. Yahya'nın bu kadar gaddarlaşması bence tamamen intikam hırsından. Zülfikar'ı bitirmek için her şeyi göze almış durumda. O sırada Timur ise kendi derdine düşmüş, Reyhan'ı arıyor. Derya burada yine büyüklüğünü yaptı ve Timur'a Reyhan'ın İtalya'ya kaçacağını, hızlı olursa yetişebileceğini söyledi. Timur'un Reyhan'ı o karmaşanın içinden çekip alışı, "Bırakmıyorum seni" deyişi romantikti ama bir o kadar da çaresizceydi. Son sahnelerde Doğu Kapı'nın yağmalanması ise tam bir dram. Zülfikar Bey evinde bitkin bir halde kahvesini içerken, dışarıda koca bir imparatorluk yıkılıyor. Yahya'nın bu kadar ileri gidip her yeri kırdırıp döktürmesi, bence ona çok pahalıya patlayacak. Çünkü birini bu kadar köşeye sıkıştırırsanız, o kişinin kaybedecek bir şeyi kalmaz ve asıl tehlike o zaman başlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yahya gerçekten Zülfikar'ı bitirebildi mi? Yoksa bu daha büyük bir savaşın başlangıcı mı? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.